Herkese merhabalar. Bugün sizlerle e, yeni üç tane araba aldım. Tamam, şimdi başlıyoruz. Ben bunun burasını açmıştım önceden. E, şöyle gel. Evet, çıktı. Şimdi ilk arabamız şöyle bir şey. Beğendiğimden dolayı böyle D N N'de falan böyle güzel arabalar falan. En güzeli bence bu vardı. Başkası yoktu. Altı da böyle. Tamam. Bu böyle. Şimdi diğer iki tanesine geçiyoruz. Hop, açtım. Çıktı. İlkiyle başlıyorum. E, Porsche dokuz yüz on bir eski model bin dokuz yüz yetmiş yedi. Bu neymiş? Bakalım altına. Gas Monkey Chevrolet. Chevrolet bu. Arkası böyle falan. Şimdi sizi bir montaj e, shorts, shorts videomda gözükecek. E, montaja sokacağım. Haberiniz olsun, haberiniz olsun. Görüşmek üzere ve üç mükemmele şöyle koyuyorum. <laughs> Şöyle. Bunlar böyle. Görüşür, görüşmek üzere ve bye bye.